Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Afra.
Ben de Elif.
Bu bizim tanıtım videomuz. Şu anda çok heyecanlı olduğumuz için yani şu an onu her, önceden biz ne yapacağımızı her şeyi ayarlamıştık.
Aynen. Ne konuşacağımızı da ayarladık.
Ama ama unuttuk. Şimdi kanalımızın adı Süper Kızlar. İlk biz tanıtım videomuzdan hemen biz bu videodan sonra hemen normal bir tane videoya geçeceğiz. Yani aynı günde aynı saatte olursa arkadaşlar hiç şaşırmayın. O yüzden yani ne bileyim bir sürü konu var. Yani ne bileyim ilk videomda işte arkadaşlar ben üçüncü evet biz onu üçüncüde yapmaya karar verdik.
Tekerleme yaparız. Yok, onu üçüncüde yaparız değil mi?
İkinciyi bilmiyoruz da ilk videomuzda biz tanıtım videomuzdan sonra bir tane şey videosuydu. Ha, zincir oyunu. Bunu herkes biliyordur. Eğer çocuksanız okula gidiyorsanız herkes biliyordur. Böyle yılan oyunları var. Onlarla bir tık kelime bulmaya çalışıyorsun.
Ay bayılıyorum yılan oyununa.
Hatta onu da ikinci videomuzda yapacağız. Bence daha güzel olur. Yani mesela ne bileyim bir sürü konu var şu anda şey yapamıyorum.
Aynen.
Aklıma getiremiyorum. Ne challenge'lar yaparız, kapışmalar, yarışmalar ne bileyim.
Aynen.
Zamanı
Zamana karşı yarışma.
laf ağzımdan aldın Elif. Evet arkadaşlar gerçekten belki birbirimizin zihnini okuma yarışması bile yapabiliriz. Çünkü ikimiz de zihin okumada gerçekten iyiyiz. Yani ne bileyim
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Lütfen bana dua edin. Çünkü e, birkaç gün önce bursluluk sınavına katılmıştım. Şu anda kendimden <laughs> galiba çok eminim.
ben
İnşallah yaparım.
arkadaşlar bana dua edin lütfen. Ya bu sizin mecbur olduğunuz şey değil ama dua ederseniz gerçekten çok sevinirim. Benim de ayağımdan parça alınacak. Ameliyat gibi bir şey var.
Ne parçası? Aa!
Arkadaşlar Elif daha yeni duydu. Haberi yok. Geç ben Elif'e söylediğim gibi hatırlıyorum da neyse bu yeni duymuş şu anda.
Yok söylemedim. Ya söyledim de galiba tam söylemedim.
Evet. Unuttu unuttu.
Evet unuttum.
Ne bileyim böyle birbirimize yastık savaşı.
Nereden alınacak kız? Topuk alacak.
Böyle.
Abo! Topuk alacak.
Arkadaşlar.
Aa, topuk alınırsa olmaz. Topuk alınırsa oluyor.
Arkadaşlar.
Yürüyemezsin.
Arkadaşlar şu an Elif çıldırdı. Biz tanıtım videomuzu burada bitirelim. <laughs> Kolları iyidir. Şu an istemiyorum.
Aa, ama yürüyemezsin.
Bye bye.
Yürüyemezsin.